Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ufuk. Crash Truck Simulator'a hoş geldiniz arkadaşlar. Çöp kamyonu oyunumuza hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine çöp toplamaya devam edeceğiz. Kasabanın çevresinde altı bin dokuz yüz otuz altı kilo çöpümüz geri dönüştürüldü arkadaşlar şimdiye kadar. Hızlı bir şekilde çöplerimizi dönüştürmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar siz de çöplerimizi lütfen geri dönüşüm kutularına atalım. Her çöpü kendi kutusuna atalım arkadaşlar. Geri dönüştürülebilir eşyaları geri, geri dönüştürme kutusuna atalım. Arkadaşlar bugün üç abonemiz geldi yeni. Ee, bu böyle videoları beğenirseniz ve devamını gelmesini de isterseniz e, kanalıma abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi önce bir haritadan nerelere gidebileceğimize bakalım. Evet, şu aralara, şu tarafa döneceğiz. Sağdan gideceğiz arkadaşlar. Yolumuza koyulalım. Arkadaşlar bu arada Euro Truck Simulator videoları da geliyor arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz sevenler. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı da e, memleketinizi veya nasıl bir vi-, videolar istediğinizi atabilirsiniz arkadaşlar. Brawl Stars videosu, Euro Truck Simulator, otobüs oyunları, bunlar gibi çöp kamyon oyunları, kamyon oyunları, bunlar gibi birçok oyun söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de yapmaktan memnuniyet duyarım. Evet, şu taraftanmış.
Arkadaşlar oyunun kontrolü gerçekten çok zor bir kontrolü var oyunumuzun. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ben şu aradan şu çöpü de alayım. Çöpçü çöp, çöpü alacağını yere döküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çöpümüzü dökerken ben de bu arada çöpümüze bakayım. Şu anda hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Akşam da olduğu için hiçbir şey gözükmüyor şu anda. Arkadaşlar ben vitesi e, otomatik yapacağım bir dahaki sefere, çünkü böyle uğraşılmıyor. Gerçeğinde bile daha kolay diyebilirim size. Evet, şimdi aradan gireceğiz. Ve de Evet arkadaşlar. Şimdi son turumuza giriyoruz. Şu ileriden alacağız çöplerimizi bir de. Sonra geri döneceğiz oradan. Ee, buradan düz ilerleyeceğiz. Evet, şu an haberlere çıktık. Kusurlu şoför ortalığı dağıttı. Hep oyunun aptallıklarına uyacak değiliz. Birazcık da biz yapalım. Evet arkadaşlar, bu büyük bir ihtimal son turumuz olacak.
Evet arkadaşlar. Aracımız dolmuştur şu anda. Şimdi yolumuza geri dönelim. Evet arkadaşlar, yolumuza devam edip şimdi çöp boşaltma alanına doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar bu yağmur olunca e, bu oyun çok karışık oluyor. Bazılarınız beğenmiyor olabilir. Dislike'ı da atabilirsiniz. Beğenmediyseniz. Bakın mesela arkadaşlar, direksiyon şu anda kontrol edilmiyor. Ama ben gidiyorum yine de iyi. Evet arkadaşlar, takıldık yine bir yere. Acaba nereye takıldık? Aa, çabuk yerine dön, çabuk. Evet arkadaşlar, sözümüzü dinlettik. Çıkarttık arabamızı. Evet arkadaşlar, çok şükür ki yağmurdan kurtulduk artık.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Euro Truck Simulator videosu da birazdan gelecek. Onu da izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler arkadaşlar.